Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Etham'la Brawl Stars oynuyoruz. Bu benim yeni hesabım. Ben ilk hesabım, ilk Brawl Stars videom. Kral Metehan YouTube'e gördüğünüz gibi hesabımın adı, size özel açtım.
Selamünaleyküm.
Bir tane savaşçım var. Size özel,
Metehan I D'ni gösterme, tamam mı? I D'ni gösterme.
tamam. Size özel böyle e, şey yaptık. Adını unuttum. Kanal açtık. Yani şey Brawl Stars kanalı.
Ayrıca bu arada arkadaşlar ben I D'mi be-, benim de kanalım var.
Evet. Sakın ama sakın unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yanımda Ethem de var bu arada. Bir dakika.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Kanalım da var. Benim kanalımda Batmanli Çocuk.
Evet. E, e, arkadaşlar yeni şarkımız çıkıyor.
O kanala da abone olmayı unutmayın. O kanalda ben o kanalda ben be, o kanalda ben beş yüz abone olduğum gün, e, sizinle birlikte I D'mi paylaşırım.
Haberiniz vardır.
Ya da beş yüz abone olduğum zamanlarda a-, sizinle I D'mi, Brawl Stars I D'mi paylaşacağım ve birlikte Brawl Stars oynama fırsatımız olacak.
Evet. Arkadaşlar lütfen, lütfen bana asmayın. Ya bana asmayın istedim. Bu kadar çok arkadaş olamaz yani. E ben yüz abone oldum.
Hadi çok uzun bekledik Metehan.
Benim YouTube kanalım benim.
Hazır verelim. Hazır verelim Metehan, arkadaşlar ileriye alacak şimdi. Sonra videomuzu izleyemeyecekler. Sonra da videoyu kaçırdılar. Kaçırmış olacaklar. Boşuna konuşmayalım. Konuşmamızı en sonunda devam ettiririz. Bu arada benim kanalıma da çoğu videosunu like'ı falan çok az.
Tamam tam onları sen kendi kanalında söylersin.
Çoğu videosu.
Ee, hadi arkadaşlar ben bir dakika bir şey yapacağım. Bir durduruyorum. Bir dakika.
Hadi hazır ver, başlat videoyu.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şey, e, ben I D'mi sizlerle paylaşmayacağım. Şöyle göstereyim. Aa, bir dakika. Arkadaşlar şöyle yapayım ben. Şöyle. Arkadaşlar hesabım bu. Şöyle. Kral Metehan YouTube. Bu kadar. Hesabım böyle. Gösterdim size. Olduğu kadar yeni hesap. I D'mi I D'mi şey siz benim YouTube kanalım yüz abone olunca paylaşacağım sizlerle.
Hadi hazır ver. Ya da ben de beş yüz abone çok geldi. yüz abone olunca. Hatta bu sene Cumhuriyetimizin Bu sene Cumhuriyetimizi Metehan bir dakika videoyu durdurabilir misin?
Evet e, arkadaşlar Ethem'de kit var. Ölü kutudan çıkarmış. Onun da hesabı fakir yani. Onu zannetmeyin öyle çok obo bin, e, yüz bin şey var falan. Zannetmeyin öyle.
iki bin kupadayım arkadaşlar da.
Evet arkadaşlar benim bir başka hesabım vardı.
Bu fakir hesabı, e, zengin hesabında da zengin hesabında da yedi bin altı yüz kırk dokuz muydu?
Onda da ölü kutudan bende de
O kadar kupam var. Şu an bende internet yok. Heh, tamam.
Ethem arkadaşlar benim de diğer hesabımda ben onu ölü kutudan çıkarmıştım.
Ben daha yeni başlıyorum ondan.
Yani şaşırmayın, biz şanslıyız.
Ben, ben ölmüşüm, haberim yok.
Evet.
Brawl Stars çekmiyor galiba.
Evet arkadaşlar selamünaleyküm.
Videoyu durdurun. İki dakika videoyu bir daha bir durdur.
Evet arkadaşlar yüzümü gösteriyorum. Selam. Ee, tam biraz sonra aramızdan ayrılacak. Ha, zaten bu video kısa olacak. Siz görmeyeceksiniz. Şöyle kamera ayarları. Heh, tamam.
Yüzünü de mi göstereceksin ya?
Evet şu an gözüküyor.
Ben ben yani yüksek ihtimalle arkadaşlar ben yeni kanal açmayı planlıyorum. Yani Batmanlı çocuk.
Et, Ethem gel Ethem. Ethem. Ethem gel.
Hareket edemiyorum Metehan. Daha ben daha yeni başlıyorum. Benim internetim sürekli gidiyor.
La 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 la.
Halam Gül'de internet vay halam Gül'de mobil veri çekmiyor.
Arkadaşlar bu kadar görüntü yeter. Görüntümü kapatıyorum.
Olmuyor ya internet internet vallahi.
Aa kapanmıyor. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Zaten
Görüntüm kapanmıyor.
zaten senin kanalın küfürsüz. Küfür edesi çok var. Bak açılıyor, açıldığı anda gidiyor yani. Bir saniye oynayamıyorum.
Ya Ethem. Açıklamada bile küfürsüz yazıyor ya. Etme. Git kendi kanalında et. Allah Allah. Sonra da YouTube gelsin seni banlasın. Çünkü benimkini küçük benimkini küçük çocuklar da izliyor.
Ya Metehan küfür dediğimiz ne ya? Ya sen sen la, e, lan bile demiyorsun ki Metehan sen. O kadar da değil yani.
O kadar değil zaten. Ben diyorum lan. Mesela efsanevi çıktı ya. Allah! Güzel çıktı. Efsanevi derken e, hani efsanevi diyorum ya. Mesela efsanevi çıktı, ben bağırıyorum. Aa lan efsanevi çıktı diye.
Hadi hazır ver.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber koltuğu açacağız. Sonra oynamayacağız. Evet. Nita'yı açtık.
Ben tabii ki de oynayabilirsem arkadaşlar.
El Primo. Colt ne zaman açılıyor ya?
Ha, Colt, Colt sonradan açılıyormuş. Arkadaşlar bugün El Primo'yu aç açtığımız zaman video bitecek. Haberiniz olsun.
Ya El Primo'yu açarsak video biter mi çekiyoruz Mete?
Selamünaleyküm.
El Primo'yu açarsak video biter mi çekiyoruz?
Ya.
Ben Spike oynamak istiyorum. Zaten Metehan'da benim de kupam az. Karşımda zaten hep bot geliyor. Beleş kupa. İlk.
Şöyle Ethem'in e, Ethem yanlışlıkla I D'yi göster. Ama sağda yazmış olamazlar zaten. Hemen kapattım. Şöyle Ethem'in şey karakterleri böyle klasik, klasik, Kit, Chuhung, Spike, Jean, Berry, Edgar, B, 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 işte Bia, Frank, Pam, Pam, Et, Ems, Jackie, Carl, Penny, sekiz bit, Darly, Jessie, Barley, Poco, Rosa, El Primo, Brock, Bull, Bal, Shelly, Nita, Colt.
Hadi hazır ver Metehan ya. Zaten oynayamıyorum ben. Sıfır internet, sıfır konuşabilmek yani neredeyse. Açıldığı anda gidiyor. Kötü A ma diyor ya. Ne A'sı? Valla bu videoda ben hemen hemen hiç oynayamadım.
Evet arkadaşlar ben buyum.
Arkadan konuştum.
Allah. Ethem.
Ya ben bu arada internete ya. Öf. İnternet niye kan kanalını küfürsüz ya?
Şşş. Aa arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Ya mobilimi kapattım tamam artık gel gel gel.
Arkadaşlar bizim kedi delirdi vallahi ya.
Gel ya git artık ya. Git, delirdim ya delirdim. Kafayı yedim artık ya, kafayı yedim cidden.
Ethem gel hazır ver. Tamam.
Zaten, zaten sen tek başına oynayabiliyorsun.
Arkadaşlar.
Ben sıfır oynayabiliyorum yani. Sıfır kat.
Evet arkadaşlar şöyle.
Allah telefonu dövüyorum ya. Vallahi. Ya.
Arkadaşlar Ethem illallah etmiş. Ben şöyle Poco'nun üstüne gideyim yavaştan yolculuğa.
Metan ya. Yolculuk yolculuk. Başlayacağım ha Brawl Stars'a.
Bak Ethem.
Ya burada küfür demeyin yani. Burada küfür demeyin yani.
Daha küçük çocuklar diyor ama.
Burada Metan. Yani ya her çocuk
Ethem zaten öldün sen de ya. Senin de açılmak tur bitene kadar.
Arkadaşlar şurada bitsin. Ben videoyu kapatacağım. Ethem.
Hı.
Heh, sesin geliyormuş bari. Evet arkadaşlar şöyle. Ben tek savaşıyorum. Ethem yok.
Var, varım buradayım ama yani telefon sıfır çekse e, yine iyi. Eksi bir çekiyor şu an.
Ethem Ethem Ethem.
Ben ne yapayım?
Oh iyi oldu.
Ne, ne, tamam.
Şimdi senim olsaydı aga be. Ben Shelly'yle kötü oynuyorum arkadaşlar.
Bir de heh, sonunda geldim. Ben şu an gerçek halimdeydim. Heh, tamam. Gerçek halimdeyim şu an benim. Ya, tamam El Primo geber geber geber.
Gerçek halimdeyim derken zaten gerçek halindesin.
Ya, o anlamda değil Metehan ya. Kendim oynuyorum şu an.
Yoksa uzaylı mısın? Uzaylıdan Ethem'e mi geçiştirdi?
Lan Bo'nun ultisi hasar verdi yanlışlıkla ya. Hatta öldüm mü ben?
Allah!
Ne tamam ben buradan ateş ediyorum.
Öldüm ben Ethem, öldüm ben Ethem.
Ben buradan ateş ediyorum. Tamam sen, sen öldüysen ben ölmedim. Benim de internetim az. Baga, bagda bagda.
Al şu boğayı al.
Bu.
Hadi.
Alacağım.
Alırsın.
Ya! Hadi. Sen al vur. Vur. Lan adam seni üç yüz iki canla kesti ya.
Hadi Ekrem şu pijama şunu giy dedim sana.
Ya hala Metehan video çekiyor. Metehan video çekiyor.
Ethem. Dur dur. Evet. Evet.
Metehan ben sana evde arayacağım ya.
Evet. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Aha dur dur. Aa savaş topunu aç. Savaş topunu açarken bitmiş oldu video. Wow. elli elmas da aldım. Evet arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar.
Onu bitch.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Her videomda bay bay. Benim kanalıma da like atın, abone olun vallahi. beş yüz abone olun. beş yüz abone olayım çocuklar.
Evet. Hadi bye. Bye.
Evde ararım ben seni.
Bye.